Herkese merhaba. Bugünkü konuğum Profesör Doktor ve siyaset bilimci Mehmet Efe Çaman. Efe Hocam merhaba.
Merhaba Erkam Bey.
Süleyman Soylu Birleşik Arap Emirlikleri'ne gitti ve döndü. Şimdi bu konuyla alakalı hemen tabii ki gündem oldu. Birleşik Arap Emirlikleri ne demek? Sedat Peker'in ikamet ettiği yer demek. Şimdi bu ne anlama geliyor biraz konuşalım. Bu konuyla ilgili farklı yorumlar var, farklı düşünceler var ama pek az bilgi sızdı oradaki görüşmelerle alakalı. Ee, Soylu beraberinde Genel Emniyet Genel Müdür Yardımcısı Resul Holoğlu'nu da götürdü ve büyükelçi bulunmuş bu ziyaretler esnasında. Dönüşte de Soylu şöyle bir açıklama yaptı. İki ülkenin güvenlik alanında yapabileceği ortak çalışmalar değerlendirildi dedi. Şimdi Sedat Peker'in de bir sözü aklımız, aklımıza geldi. İki ay kala konuşacağım. Cephanelerimi bitirmiyorum. İki ay kala konuşacağım dedi. Normal şartlarda yedi ay var. Erken seçimi söz konusu şu anda bu bahs- konuşuluyor. Baskın seçim de olma ihtimali var. Buna bakarsak seçim çok daha az bir süre kalmış demektir seçim olacak ise. Bunun paniği, telaşı mı Süleyman Soylu'yu oraya götüren, ne diyorsunuz? Buradan başlayalım.
Muhtemeldir. Yani bu, bu, bu boyutu düşünmek lazım. Ama e, konunun Peker'le bağlantılı olduğu aşikar. E, yani durup dururken İçişleri Bakanı, Dışişleri Bakanı değil. Yani niye böyle bir e, ikili ziyaret e, yapma gereği hissetti? Tabii ki Sedat Peker'le bir bağlantısı var. Birleşik Arap Emirlikleri'nin on beş Temmuz'dan sonra Soylu tarafından e, en çok suçlanılan ülkelerin başında gelmesi de bu ziyareti daha anlamlı ve önemli bir boyuta taşıyor. Çünkü biliyorsunuz e, Soylu'nun değerlendirmesine göre veya Soylu'nun iddiasına göre Birleşik Arap Emirlikleri on beş Temmuz kontrollü darbesinin arkasında olan güçlerden bir tanesiydi. Diğer güç Amerika, onu da aynı cümlede sarf ediyor. Yani biri diyor Amerika, öbürü de Birleşik Arap Emirlikleri. Şimdi oraya gitmesi o yüzden bu boyutta da önemli.
Ve hatta daha bir eğlenceli ve neşeli hale geldi bu <laughs> sözlerden sonra. O, tabii Süleyman Soylu'nun o ziyareti ve o dönemde hatırlarsınız Soylu Veliaht Prens'in danışmanı hakkında, Birleşik Arap Emirlikleri'nin danışmanı hakkında Veliaht Prens'in kırmızı bülten talebinde bulunmuşlardı Interpol'e. Yani iş bu, bu derecedeydi.
Evet.
Ve o Soylu Birleşik Arap Emirlikleri'ne gitti.
Evet.
Ve orada tebessüm saçan bir çehreyle pozlar verdi. Bu da işin meselenin tabii bir başka da boyutu. Böyle bir şey. Fakat buradaki hadise söz, söz namustur diyen bir adam. Yani ağzını kapasalar bacağı durmaz. Hiçbir şekilde konuşur. Fakat şöyle bir iddia da var. Yani Süleyman Soylu oraya Peker'i susturmaya mı gitti? Birleşik Arap Emirlikleri ile anlaşma yaparak, tavizler vererek nelerse onları acaba ya da ya da e, Peker'le bir pazarlık mı söz konusu? Kendi mi gelsin dedi acaba Peker? Çünkü Peker'e bu görüşme öncesi Türkiye'den bilgi gitmiş. Bu heyet oraya geliyor diye de bilgi gitmiş. Bu da bir ihtimal olarak akılların bir köşesinde yer ediyor. Ne diyorsunuz?
Şimdi e, bunların hepsi birer olasılık. E, net olarak bildiğimiz şeylerden başlayayım isterseniz. E, bazı önemli olduğunu düşündüğüm bağlantılar var. Bu bağlantıları açıklamak lazım. Yani bunları analize dahil etmemiz lazım. Ondan sonra bu söylediğiniz şeylere geçelim. Daha derinleştirelim. Şimdi e, internetten al, alınan bir takım bilgiler var. Yani işte neler açık kaynaklardan hepimize e, belirli bilgiler geliyor. Şimdi benim e, programdan önce toparladığım bilgiler içinde en çok göze çarpan bilgi şu. E, Interpol Dairesi sorumlu genel müdür yardımcısı var. İşte bu Interpol işlerine bakan Türkiye'de. Bu adamın adı Mustafa Çalışkan. Şimdi bu, bu adam Türkiye ile Interpol arasındaki ilişkileri koordine eden, yürüten adam Türkiye'de. Süleyman Soylu bir son dakika değişikliği yapıyor ve normal şartlarda Mustafa Çalışkan'ın gelmesi gerekirken bu toplantıya e, onu götürmemeye karar veriyor. Ve onun yerine e, Emniyet Genel Müdür Yardımcısı Resul Holoğlu'nu çağırıyor beraberinde ve onlarla beraber aynı zamanda Bakan Yardımcısı İsmail Çataklı, bu e, Soylu'nun emniyet yapılanmasında e, özellikle görevli kıldığı işte adamlardan bir tanesi bu. Ve bunun yanında Türkiye'nin Abu Dhabi Büyükelçisi Tugay Tunçer. Bunlar ekip olarak gidiyorlar. Yani hep beraber görüşecekler. Görüşmenin mahiyetini bilmiyoruz. İşte Soylu'nun iddia ettiği şey Türkiye ile Birleşik Arap Emirlikleri arasındaki ikili gü- güvenlik e, konularını istişare etmeye gidiyoruz diyor. Şimdi yalnız burada enteresan bir nokta var. Uzatmayayım, ballandırmak istedim biraz. Resul, Resul Holoğlu.
Merakla bekliyorum böyle.
Çünkü çok önemli bir nokta. Bu Resul Holoğlu, Holoğlu kim? Şimdi bu Resul Holoğlu Süleyman'ın en çok güvendiği adamlardan bir tanesi.
Hı.
Neden buna çok güveniyor biliyor musunuz? Bu adamın adı nerede geçti? Bakın hatırlayalım. Biraz eskilere götüreceğim sizi. Bu adamın adı e, Sezgin Baran Korkmaz'ın Türkiye dışına kaçması mevzunda geçti.
Hı.
Hangi bağlamda geçti? Sedat Peker dedi ki ifşaları sırasında, bak dedi bu Süleyman Resul Holoğlu bunun adamı. Bu Resul Holoğlu aracılığıyla e, Sezgin Baran Korkmaz'a haber gönderdi. Dediler ki sana tahkikat başlatıyoruz. Tahkikat başlatılması senin açısından hayırlı bir şey değil. Sen bir an evvel yurt dışına çık. Şimdi bakın, İçişleri Bakanı Sezgin Baran'a e, mesaj gönderiyor. Bu mesajı kim götürüyor? E, Genel Emniyet Genel Müdür Yardımcısı Süleyman'ın adamı Resul Holoğlu bu mesajı iletiyor. Ve e, Sezgin Baran'ı apar topar ülke dışına çıkarttırıyorlar. Şimdi bu da işin enteresan bir boyutu. Şuraya bağlamak istiyorum. Sedat Peker meselesi sadece seçimsel boyutlarıyla önemli olan bir mesele değil. Sadece'nin altını çiziyorum. Tabii ki Sedat Peker'in ifşaları Türkiye'de seçimlerin, seçim atmosferinin kaderini doğrudan etkileyebilecek bir olay. Yani bu şüphesiz. Fakat Süleyman'ın sadece böyle e, liderimiz, ezeli ve ebedi liderimiz Sayın Erdoğan'a hizmet etmek babında gittiği gibi bir durum yok. Kendi menfaatleri içinde gidiyor. Niye? Çünkü Sedat Peker'in elinde öyle bilgiler var ki ilk etapta rejimden önce Süleyman Soylu'nun işini bitirecek. Yani Süleyman Soylu'nun Sedat Peker'i nötralize etmek, etkisizleştirmek, gerekirse onu Türkiye'ye getirmek, susturmak, sus payı vermek, ne, ne şekilde olursa olsun yani ister zorla yani e, sopa ta- taktiğiyle isterse de havuç taktiğiyle ona böyle hoşuna gidecek bir şeyler yaparak ama onu susturması lazım. Kişisel bir mesele yani bu. Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Bu devlet bürokrasisinin olağan akışının dışına çıkıyor. Ne yapıyor? Mesela şimdi bu iş bakın Birleşik Arap Emirlikleri'nin bu görüşmedeki teknik elemanı kim? Interpol Başkanı General Ahmet Nasır El Reisi. Yani bu adam Birleşik Arap Emirlikleri tarafından Interpol'de görevlendirilmişken Interpol Başkanlığı'na kadar gelmiş ve önemli bir adam. Bu adam bu toplantıya katılıyor. Şimdi Birleşik Arap Emirlikleri kendi prosedürlerini işletiyor. İnternet e, şey Interpol'le alakalı olan e, birimin birimin sorumlusu en üst seviyedeki Birleşik Arap Emirlikleri yetkilisini bu toplantıya ne yapıyorlar? Dahil ediyorlar. Türkiye ise ne yapıyor? En üst seviyede olan e, kim? Mustafa Çalışkan. Mustafa Çalışkan'a diyor ki aman diyor Mustafa'cığım senin gelmene gerek yok, sıkıntı yok, biz Resul'ü ayarladık diyor. Resul abin gelecek senin yerine diyor. Resul peki kim? Süleyman'ın postası. Yani Süleyman'ın emniyetteki adamı, anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Şimdi Türkiye'nin bir meselesi olsa Süleyman'ın ne yapması lazım? Mustafa Çalışkan'ı götürmesi lazım. Çünkü Interpol yani iade talepleri, Interpol vesaire bunlara bakan adam kim? Mustafa Çalışkan. Ama Süleyman istiyor ki Mustafa Çalışkan gelmesin. Niye peki gelmesin? Bu soruyu sormamız lazım. Neden Süleyman Mustafa Çalışkan'ın gelmesini istemedi? En önemli sebebi Süleyman orada özel meselelerini konuşacak çünkü.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? Süleyman'ın özel motifleri var.
Mustafa Çalışkan Süleyman'ın direkt kontrolünde olan bir adam olmadığı için orada yapılan falsolu bir olay olduğu zaman onu mutlaka saraya, A K P'nin, A K P'nin diğer e, işte şeylerine, M H P'ye falan sızdırabilir. Bu riski göze almamak için kendi posta elemanı olan, kendi askeri olan Resul Holoğlu denilen adamı götürüyor.
Adamı gönderiyor.
Resul Holoğlu'nu da söyledik işte. Sezgin Baran Korkmaz'a aslında vatana ihanet yani yaptı.
Hı hı.
Adam Sezgin Baran Korkmaz hakkında tutuklama şeyi çıkmış. Sen git Sezgin Baran Korkmaz'a haber ver. Ulan sen o zaman İçişleri Bakanlığı yapmıyorsun ki. Sen resmen devlette bir takım suçluları kollayan, koruyan, kendi menfaatleri için bir takım e, böyle e, alengirli, abrakadabra işlere girmiş olan bir adamsın. Bunun da ortaya çıkmasını istemiyorsun tabii, tabiatıyla yani.
Tabii. Hı hı. Burada tabii Birleşik Arap Emirlikleri yani e, Soylu'yu, Soylu'yu bütün tükürdüklerini yalattı. Ayağına kadar geldi.
Tabii tabii.
Orada o fotoğraflar verildi ve, ve kam- kamera arkasında, kapı arkasında kim bilir daha neler neler e, konuşuldu. Belki özür dilettirildi. Ayaklarına bile kapanmıştır. Yani e, çünkü koz ellerinde Birleşik Arap Emirlikleri. Yani Birleşik Arap Emirlikleri bu pazarlık sürecinde babasının hayrına Süleyman Soylu'yu öper mi?
Ya bu Birleşik Arap Emirlikleri denilen ülke Osmanlı İmparatorluğu döneminde vilayet bile değil. Kasaba, kasaba bile değil yani. Anlatabiliyor muyum? Şimdi Türkiye Cumhuriyeti'nin İçişleri Bakanı'nın bu adamların böyle ayağına gitmesi, üstelik hani bunu ben şöyle emperyal bir bağlamda söylemiyorum veya işte aman Türkiye çok iyi bir devlet de işte Birleşik Arap Emirlikleri kötü bir devlet değil. Pasaport sıralamasına baktığınız zaman veya yaşam standartlarına baktığınız zaman tabii ki Birleşik Arap Emirlikleri yani Türkiye yanından bile geçemez Birleşik Arap Emirlikleri. Ama mesele şu. Şimdi e, Türkiye daha önceden bu Birleşik Arap Emirlikleri'ni on beş Temmuz'un faili olarak ilan etmiş. Anlatabiliyor muyum? Şimdi daha yazılarının üzerinde mürekkep kurumamışken sen gidip geri adım atıp ilk önce bunu kim yaptı? Erdoğan yaptı işte üç beş milyar dolar alabilmek için Birleşik Arap Emirlikleri ile anlaşmalar yapmak, işte el sıkışmak vesaire zorunda kaldılar. Şimdi Süleyman Soylu, bakın Süleyman Soylu rejimin en şahin kanadında. Birleşik Arap Emirlikleri'ne bir sürü böyle e, iddialarla e, onları açıkçası itham etti. Şimdi ne yapıyor? Hiç bunları yapmamış gibi ayaklarına gidiyor. Yani bu son derece e, seyirciler açısından söylüyorum. Yani bunu gören bir insanın, bu olaya böyle bakan, karşılaştırmalı olarak yaklaşan bir adamın şuna bakması lazım. İçişleri Bakanı'nın yaptığı şahsiyetli bir davranış mı? Bu sorunun cevabını verin.
İçişleri Bakanı genel hukuki ve devletin teamüllerine uygun prosedürlerle mi hareket ediyor? Şeyi hatırlayın. Niye Resul Holoğlu'nu götürüyor? Niye Mustafa Çalışkan'ı götürmüyor mesela? Yani bütün bu olayları hesaba kattığınız zaman bir de şimdi Sedat Peker'in durumuna bakın. Sedat Peker'e daha önceden, şimdi ben size enteresan bir şey söyleyeyim. İddia o ki Süleyman Soylu ve ekibi Mustafa Çalışkan var ya, bu Interpol'den sorumlu olan e, müdür yardımcısı.
Hı hı.
Mustafa Çalışkan'ın Sedat Peker'e koruma tayin ettiğini iddia ediyorlar. O adamın altını oyabilmek için. Anlatabiliyor muyum? Yani Sedat Peker'i hatırlayacaksınız. Büyük skandallardan birisi. Ulan bu adam madem mafya, neden bu adama siz koruma tahsis ettiniz diye bir e, mevzu vardı bundan birkaç sene önce. İlk böyle bu ifşalarda bulunduğu zaman.
Hı hı.
O iddialara karşı işte bu Mustafa Çalışkan'ın altını oyabilmek için Süleyman Soylu ve ekibi dediler ki Mustafa Çalışkan Sedat Peker'e bu korumayı vermiş. Şimdi bağlantılara bakar mısınız? Mustafa Çalışkan da öyle ya da böyle bir Sedat Peker'le bir bağlantılı noktaya getiriliyor. Resul Holoğlu da kişisel meselesi var. Sedat Peker diyor ki bu Resul denilen adam diyor Süleyman'ın adamı, bu diyor Sezgin Baran'a diyor enformasyonu verip yurt dışına kaçmasını sağlayan.
Hı hı.
Yani olay bir Brezilya dizisine dönüşmüş, anlatabiliyor muyum? <laughs> Yani burada son derece muz demokrasi, muz dev, şeyi ne derler ona?
Evet. Burada hı hı.
Muz cumhuriyeti kokan bir atmosfer söz konusu yani burada.
Şimdi bu ziyarette şöyle bir ilginçlik var. Resmi bir ziyaret olup olmadığına dair farklı rivayetler var. Bunda da öyle bir netlik yok. Yani burada e, bir ikinci ihtimal olarak, yani birinci ihtimal seçimler öncesinde Soylu'yu bertaraf, e, Soylu diyorum, e, Sedat Peker'i bertaraf etmek, susturmak, net bir şekilde susturmak.
Peki.
Ama iadesi, ama bir şekilde. Ya da e, Peker'le önceden mesaj gönderip e, bir şey yapalım, anlaşalım bir şekilde, yani Peker şunu demiş de olabilir. Ayağım buraya gelsin, benim yüzüme karşı söylesin ne diyecekler. Yani orada Peker'le bir görüşme olup olmadığına dair de herhangi bir bilgi yok. Ama bu da ben bir ihtimal dahilinde de görüyorum. Ne diyorsunuz? Böyle bir ihtimal tahmin ediyor musunuz?
Tahmin ediyorum, ihtimal var. Neden ihtimal var? Şimdi e, normalde böyle bir konuşma, böyle bir müzakere veya iletişim teknik ekipler arasında yapılır. Yani Erkan Bey, şimdi az çok bu devletin nasıl işlediğini hepimiz biliyoruz. Şimdi gidip sen e, Birleşik Arap Emirlikleri'ne İçişleri Bakanı niye şahsi olarak git? Buna iki tane teknik elemanını gönderirsin. İşte Birleşik Arap Emirlikleri General Ahmet Nasır, Nasır El Reisi'yi göndermiş. Sen de hadi bilemedin Mustafa Çalışkan'ı göndermiyorsun, Resul Holoğlu'nu gönderiyorsun. Yanında da koy işte bakan yardımcısı bir adamı gönder. Böyle yapma, yapmıyor. Kendi gidiyor. Yani burada dediğiniz ihtimal ön plana çıkıyor.
Hı hı.
Belki Peker dedi ki gel bakalım dedi ya, sen bir buraya önce bir gel, bir sen bir anlat bakalım ya bizimle niye böyle uğraştın <laughs> falan diye o kendi üslubuyla.
Belki de bir otel lobisinde gizli kapaklı. Fakat ben şimdi şunu söyleyeceğim. Eğer böyle bir olay yaptıysa Süleyman çok ciddi bir hata yapmış. Çünkü muhtemelen eğer böyle bir olay yaptıysa koz vermiş.
Koz vermiş olur.
Bir ikincisi Sedat Peker boş bir adam değil.
Bunu kaydetmiştir.
Kaydetmiştir. Her yere dinleme şeylerini yerleştirmiştir. Ne bileyim kameralar koydurmuştur. Fotoğrafçı ayarlamıştır. Yani bunu elinde dosyasına ekleyecek materyal olarak kullanacaktır. Dolayısıyla eğer böyle bir e, yanlış yaptıysa bu tabii ki kendisi açısından çok hayırlı olmaz.
Hı hı.
Ama tabii bu spekülatif, yani bizi izleyenler için tekrar altını çizelim. Yani Peker'le görüştü mü görüşmedi mi Süleyman Soylu, biz bunu bilemeyiz. Bunu kimse bilemez. Bu anca Peker'in veya o sızarsa anca o zaman.
Yarın öbür gün sızarsa çıkar ortaya. Şu an için net bir şey yok.
Biz ihtimal, ihtimalleri konuşuyoruz. Yani ihtimal olarak evet, yani Birleşik Arap Emirlikleri'ne gitmiş.
Hı hı.
Orada da kendisi açısından çok tehlikeli gördüğü bir adam var ciddi anlamda. Çünkü Süleyman Soylu'yu bitireceğini söylüyor Sedat Peker. Yani şahsi bir mesele olarak algılıyor.
Hı hı.
Niye? Hatırlayalım. Süleyman Soylu, Sedat Peker'in eşi ve çocuklarının bulunduğu mekanın, evin aranması ve e, hunharca bunun yapılması konusunda e, emri veren, yani bu arama emrini, bu arama operasyonunun e, startını veren karar alıcı.
Hı hı.
Sedat Peker de bu yüzden Süleyman Soylu ile olan meselesini Türkiye ile alakalı bir boyutun dışında şahsi bir mesele olarak algılamış anlaşıldığı kadarıyla.
Mesele olarak.
Dolayısıyla bunu şimdi Sedat Peker şu, şunu da söyleyeyim ben size. Süleyman Soylu yarın ne olacağını bilmiyor. Yani yarın İçişleri Bakanı olmayabilir. Yani istifa ettirtilebilir ya da ne bileyim iktidar değişir, altı ay sonra yeni bir e, hükümet kurulur, bir şey olur. Süleyman Soylu bulunduğu konumda olmayabilir. Fakat Sedat Peker bu olayları böyle kendi şeyine baktığımız zaman yaklaşımlarını bunu şahsileştirdiği için Süleyman Soylu'nun aman işte bu elimizdeki yetkiler e, uçup gitmeden bu adamla bir şekilde uzlaşalım da yarın bir gün ters bir durum olmasın diye de düşünmüş olabilir. Yani o yüzden
Şimdi ne yapıp edip susturmaları lazım. Yani görünen olarak fotoğrafa baktığımızda Peker'i, yani Erdoğan karşısına Kılıçdaroğlu mu çıkar, şu mu çıkar, bu, ama bir şekilde çözerim der bunu Erdoğan seçimlerde. Ama Sedat Peker faktörü ortaya çıkarsa denklemler değişebilir.
evet.
Ortalık karışabilir. Bu da aleyhine olur ve dolayısıyla Süleyman Soylu'nun oraya gitmesi de Erdoğan'dan bağımsız ve habersiz olamaz. Yani mutlaka onu haberli ve koordineli olarak gitmiştir. Susturulması gerekir. Şimdi şu sıralarda da bu Hablemitoğlu e, suikastı iddianamesine baktığımızda şunu görüyoruz. E, Ergenekon cephesiyle, Ulusalcı cepheyle Erdoğan arasında bir problem var. Bir karşılıklı e, restleşmeler var ve Erdoğan bu iddianame üzerinden Ergenekon'a çok rahat yürüyebilir. Suikastla alakalı. Şimdi burada Erdoğan'ın bir hamlesi olarak elinin altında bir koz duruyor ama ulusalcıların kendi kozu da Süleyman Soylu kozlarından biri. Süleyman Soylu'nun konuşup konuşmayacağı bu denklemde, karşılıklı hamlelerde çok önemli. Fakat, fakat Süleyman Soylu Konuştu diyelim. Her şeyi göze aldı. Çünkü Birleşik Arap Emirlikleri diyor ki konuşursan seni iade edeceğiz. Seçimleri iki ay kala konuştu diyelim. Türkiye'de ne olur? Ne değişir? Bir de meselenin bu boyutu var.
Şimdi bakın Sedat Peker Türkiye ile ilgili birçok şey biliyor. Yani on beş Temmuz meselesiyle ilgili birçok şey biliyor. Ee, ondan sonra bu Sadat'la ilgili, Tanrıverdi ile ilgili, yani gene on beş Temmuz ve bağlantılı meselelerden bahsediyorum. Sedat Peker aynı şekilde e, bu daha önceden on yedi yirmi beş Aralık iki bin on üç tarihinde patlayan olaylar var ya biliyorsunuz. Bu olaylar buzdağının su yüzeyinde kalan görünen kısmı. Yani bunlar bizim bildiklerimiz. Bu ifşa olunan şeyler bilinenler. Bakın Sedat Peker devletin narkotik bağlantılarını ortaya çıkardı. Yani Binali Yıldırım'ın oğluyla alakalı olayı, Mehmet Ağar boyutunu, Süleyman Soylu boyutunu, bunlar ayrı bir olay. Bir de bunun dışında Sedat Peker'in bildiği birçok şey var. Mesela MİT tırları meselesi, Türkiye'nin IŞİD'e verdiği destek, IŞİD'le yapılan petrol ticareti, işte Suriye'nin kuzeyindeki e, o İslamcı, cihatçı e, fraksiyonları, teröristleri nasıl koordine ettikleri, bunların yurt dışında nasıl kullanıldığı, Libya'da veya işte Karabağ'da nasıl bunların konuşlandırıldığı. Sedat Peker bunun dışında mesela daha derin iş, ilişkileri de biliyordur. Yani daha önceden biliyorsunuz o IŞİD'in ilk ortaya çıktığı dönemlerde Musul Konsolosluğu meselesi, Musul Konsolosluğu'nun IŞİD tarafından işgali meselesi, Süleyman Şah Türbesi meselesi, işte Hakan Fidan'ın Davutoğlu ile yaptığı toplantılar, ben sınırın öbür tarafına adam gönderirim, oradan üç beş tane füze attırırım, savaş gerekçesi sayarım demesi. Bunların falan hep içinde. Sedat Peker devletin bu tip işlerinin içinde olan bir adam. Öyle anlaşılıyor. Bildiği bilgiler korkunç. Elinde büyük bir arşiv var. Dolayısıyla bunların bildiklerinin yüzde yirmisini, yüzde otuzunu belki paylaştı. Bilmediğimiz birçok şey var. Bunları da eğer paylaşırsa e, artık önü alınamayacak bir şekilde büyük siyasi depremler oluşabilir seçimden önce. Seçimin kaderini, zaten seçimlere ben çok hani böyle o e, adil ve e, demokratik bir seçim olacağı gözüyle bakmıyorum. Yani seçimler gene masa başında iş bitirilebilecek bir boyutta olacak ama velev ki velev ki seçim.
Ama her ama delikleri tıkamaya çalışıyor Erdoğan.
Şimdi tabii ki yani her diktatör ve her otoriter rejim seçimlerden mümkün olan en yüksek oyu almak almak ister. Çünkü yapacağı işler masa başındaki yap- yapabileceği işlerin daha kolay olmasını ister.
Hı hı.
Yani şimdi masa başında yüzde yetmişle karşı taraf kazanmışsa onu manipüle etmek daha zor. Ama ne bileyim yüzde elli bir ile yüzde elli iki ile kazanmışsa onu manipüle etmek çok daha kolay. Yani müm- mümkün olduğu kadar oylarını yüksek tutmak isteyeceklerdir. Sedat Peker'in e, bir heyela, heyelan yaratması, bir depremi tetiklemesi, siyasi bir depremi tetiklemesi riskini göze ne yapamıyorlar?
Şimdi ben anlamıyorum. Peki burada benim ben Soruyu şu sebeple sormuştum. Yani bu ne olur Türkiye'deki o deprem etkisi açısından. Şimdi geçmişte on yedi yirmi beş örneği var. Yani bir suçüstü hali olmuştu. Hırsızlar suçüstü yakalanmıştı ama hırsızlar polisleri yakaladı, hapse attı.
Evet.
Toplum seyretti ve hatta A K P'nin oyu arttı. Yani hırsızlar daha çok oy aldı.
Evet.
Yani C H P'sinden, ne bileyim Kemalistinden hepsi alkışladı.
Evet.
Yani şey yapmadılar ya, bu polisleri niye tutukluyorsunuz kardeşim demediler. Yani toplum oy oranları arttı adamlar.
Aynen, aynen.
Şimdi o dönemle bu dönemin toplumu aynı mıdır? Ha, o dönemde ekonomik sıkıntılar yoktu. Bu onun ayrı bir katalizör görevi görebilir mi? Bir daha fazla bir girizu patlamasıyla alakalı. Yani o günle bugünü kıyas ettiğimizde ya o gün bir şey netice değişmedi. Yaprak kıpırdamadı, faydalarına oldu bilakis. Bugün Peker ne derse toplum vay canına ya, vay canına der, ne der? Yani bu A K P tabanı açısından böyle, muhalefet açısından nasıl olur? Veya orada da gri bir alan var. A K P'den artık yaka silkmeye başlamış bir orada da gri alan var. Toplumun bu kesimler açısından bu nasıl bir deprem meydana getirir?
Yani şimdi ben size şöyle bir örnek vereyim. Ee, yani ben bilemiyorum Peker'in ne diyeceğini ama ben bir hipotetik bir örnek vereyim. Yani Pe- Peker çıksa on beş Temmuz'la ilgili mesela bildiklerini anlatsa, bu anlattığı bilgiler ışığında mesela şöyle bir bulgu öne sürse, dese ki atıyorum yani işte bu olayı organize eden iktidardı. Bir şekilde e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nde tasfiye etmek istedikleri adamları tuzağa düşürmek için bunu yaptılar dese ve birkaç önceden haberimiz vardı bize de haber verdiler dese mesela.
Önceden de haberimiz vardı.
Yani bu rejimin diskurunu çökertir. Bu olaydan sonra muhalefetin de artık buna seyirci kalması düşünülemez. Anlatabiliyor muyum? Veya Sedat Peker çıksa dese ki on beş Temmuz esnasında o öldürülen vatandaşları da işte keskin nişancılarla vurdurdular. Onlar da şuradan geldi. Silahlarını da şuradan getirttiler. Filanca devlet de bunların arkasındaydı. İşte üçüncü bir devlet mesela diyelim ki atıyorum Rusya gibi herhangi bir devlet de bunların arkasındaydı falan gibi bir iddiada bulunsa bu o ortalığı duman eder. Veya Sedat Peker e, Hulusi Akar'la alakalı aslında Hulusi Akar derdest edilmedi. Hulusi Akar darbeyi yönetiyordu. Fakat baktı ki bu olay bir tuzak, pazarlık yaptı ve işte devlet lehine çalışmayı kabul ettiği için e, onu o göreve getirdiler. E, dolayısıyla e, yani burnundan yakaladılar. Daha kötü bir laf <laughs> söylemek istemiyorum da. Burnundan yakaladılar onu dese o da ortalığı. Yani Sedat Peker'in ne diyeceğine bağlı. Özetle sizin sorunuzun cevabı şu. on yedi yirmi beş Aralık çok geniş ölçekli bir şey ama ekonomik bir mesele.
Ekonomik meselelerde halk şöyle bakıyor. Ya arkadaş benimle alakalı bir durum var mı? Benimle alakalı bir durum yok. Bu adamlar evet üçüncü bir devletten rüşvet almışlar. Ha bu bizim sizin bizim açımızdan. Biz biraz daha derinlemesine baktığımız için olaylara biz diyebiliriz ki ya işte Türkiye çıkarlarından feragat etti. Başka bir devlete peşkeş çektiler. Bunlar başka bir üçüncü devletin ajanı mı bilmem ne, biz bunlara bakarız. Ama halk şuna bakar. Berber işte veya pazarcı veya minibüsçü ya der bu olay adamlar helal olsun ya bak başka bir ülkeden de Türkiye'ye belli bir girdi sağlamışlar. Boş ver Amerika'yı karşılarına almışlar, iyidir böyle onların dediğini yapmamışlar falan. Yani olaylara böyle basit indirgemeci bir mantıkla bakıp haklı çıkarabilirler. Ama bu olay kendi çoluğunun çocuğunun güvenliğiyle alakalı veya on beş Temmuz diskuruyla alakalı veya başka büyük boyutlu iç siyaseti etkileyecek bir şeyse orada dur bakalım diyebilir herkes. Anlatabiliyor muyum? Yani bu işin bir sonu var. Sedat Peker'in bir özelliği var. Sedat Peker çok şey biliyor. Bu adamlar Sedat Peker'i susturmak, yani bunların Sedat Peker'i susturmak istemelerinin sebebi Sedat Peker'in anlatacaklarından korkuyor olmaları. Yoksa Sedat Peker özelliği başka nedir ki? Yani o da diğer e, kanunla problemi olan insanlar gibi sıradan bir insan. Ama Sedat Peker'i sıradan insanların dışında bir konuma getiren olay devletin e, kirli çamaşırlarını çok yakinen biliyor. Hatta bu çamaşırların kirlenmesi sürecinde kendi de bizzat rol oynamış yani.
Hı hı. Tabii.
Mesela MİT tırları meselesi vesaire. Bunlarda Sedat Peker'in bazı ifşaları oldu, hatırlayacaksınız yani.
Tabii burada ait olduğu, Peker'in ait olduğu klik iktidar ortağı aynı zamanda ulusalcı yapı.
Evet.
Burada tabii iki yapı arasında bir uzlaşma ve tamamen problemleri çözülmüş bir sürece geçilirse Peker kontrolden çıkabilir mi sizce? Ve veya hayır, ben de o uzlaşmaya uyarım, ağzımı da kapatırım. Bahanem de hazır zaten. Ya işte Birleşik Arap Emirlikleri konuşturmuyor kardeşim, ben ne yapayım gibi bir şeye yatar mı?
Benim tahminim öyle bir uzlaşma olursa Sedat Peker'i de bu uzlaşmanın bir parçası haline getirirler. Yani öyle bir uzlaşma zemini oluşacaksa ki zaten şu an belli bir uzlaşma var. Yani Ergenekoncu, derin devletçi, Avrasyacı kanatla A K P bir koalisyon içerisinde. Ha siz biraz önce işaret ettiniz ya, dediniz yani bu bazen çatırdıyor bu koalisyon. Hani bazen ayrılıklar oluyor ama ortak anlamda biri olmadan diğerinin iktidarda olması imkansız. Yani Erdoğan olmadan derin devlet iktidarda olamıyor. Derin devlet olmadan da Erdoğan iktidarda olamıyor. Birbirlerine mecbur durumdalar. Dolayısıyla öyle ya da böyle bir uzlaşıyla sonuçlanması lazım. Ya da derin devlet Sedat Peker'i gözden çıkaracak.
Hı hı.
Ama ben zannetmiyorum böyle bir şey olacağını. Çünkü dediğiniz gibi kontrolden çıkmasını istemezler. Yani derin devleti ilgilendiren de birçok mevzu var Sedat Peker'in bildiği. Sedat Peker benim anladığım kadarıyla çok delikanlı bir adam. Yani ben hani burada şey anlamında söylemiyorum. Sedat Peker e, sıradan bir suçlu değil. Yani Sedat Peker'in özelliği şu, belirli etik kriterlerle hareket ediyor. Yani kendi içinde, kendi e, Sedat Peker'in kendi şahsiyeti içerisinde belirli etik kriterler var. Ahlaki bir, bir takım kriterler var. Onları a, eğer diyor bazı noktalara dokunursanız, yani bu etik kriterlerin dışında hareket ederseniz yakarım sizi diyor. Bunu herkes herkes de biliyor.
Hı hı.
Yani Sedat Peker her zaman rasyonel hareket etmiyor. Sedat Peker'in mesela bu ifşalarda bulunması biraz şahsi meselelerden oldu. Anlatabiliyor muyum? Yani kızının, eşinin böyle bir mağduriyete uğraması tetikledi Sedat Peker'i.
Hı hı.
Normal ortalama bir Türk babasının yapacağı bir tepkiyi gösterdi. Yani Türk babası çoluğuna çocuğuna dokunulduğu zaman rasyonel hareket etmez. Ya bir örnek vereyim, hani ben çok benziyorum anlamında değil ama ya bu devlet var ya, bu bahsi geçen Türkiye denen devlet.
Mafya babası da mı? E, e, mafya
Bu adamlar benim çocuklarımla uğraşmamış olsalardı size bak yemin ediyorum ben Twitter'da ne aktif olurdum ne bir şey. Yani ben böyle ben
yani Türk babası mafya babasından daha mı tehlikelidir?
her türlü baba çoluğunun çocuğuna dokunulan bir durum olduğu zaman, eşine dokunulan, ailesine halel gelebilecek bir durum olduğu zaman zıvanadan çıkar. Bu ben de çıkarım, Sedat Peker de çıkar, siz de çıkarsınız Erkan Bey. Bakın herkes şapkasını önüne koysun, dürüstçe düşünsün yani. Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Sedat Peker'in burada şahsi bir meselesi var. Sedat Peker unutmaz yani. Bakın Süleyman Soylu'nun bu yaptığı hareketi Sedat Peker'in unutacağını ben zannetmiyorum.
Evet.
İsterse anlaşsın, anlaşmış gibi yapar. Kabul ettim der. Aradan üç sene geçer, beş sene geçer, sonra ne olur bilmiyorum. Yani o üç beş seneden sonra Sedat Peker'in hafızasının ben güçlü olduğu kanaatindeyim ve duygularının da bu konuda çok güçlü olduğu kanaatindeyim. Unutacağını zannetmiyorum yani.
Evet, sonradan çakabilir. Hı hı. Peki Efe Hocam, yayının sonuna geldik. Teşekkür ediyorum. Haftaya tekrar görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere Erkan Bey.